Evet. Evet, bugün Toca Boca Challenge'a ben de katılıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duy, duyduk duymadım demeyin. Bugün Toca Boca Challenge'a ben de katılacağım arkadaşlar. Kız seni yerim, kalk hadi. Evet, köpeğim de kalktı. İlk önce sabah uyan, bazen sabah uyanır uyanmaz insanın uykusu kaçsın bir diye birazcık banyo yapılır biliyorsunuzdur. Ben bir banyoya gireyim arkadaşlar. Evet. Şimdi Allah arkadaşlar. Allah bir şey her şeyi dağıtıyor. Arkadaşlar ben bir şeylere bakarım. Evet arkadaşlar. Şimdi işimiz bittiğine göre şu pijamayı da yerine koyarım mesela. Ay yudum yanlışlıkla. Şunu da yerine koyarım. Bazen de hatalarım da oluyor. Ee, haberiniz olsun. Yerine koyarım. Şunu şu tarafa koyayım. Arkadaşlar bu arada e, paralı yapmak istemedim. Bu sefer Toca Boca challenge yapıyor. O zaman biz de parasız yapalım diye düşündük arkadaşlar. Ondan böyle. Şimdi saçımı kalk birazcık cilt kurukunlarımdan sonra bunu giyerim. Saçımı kurutmak için altta bir tane zaten şey var. Şöyle saçımı kurutayım. Tamam arkadaşlar, tam oldu. Şimdi saçımı e, mesela saçımı değil de ilk önce kır, ay, kremimi şey kremimi alırım bir dakika. Şunu alayım. Hı. Cilt kremlerimi sürelim. Şöyle. Sonra yüzüme bir iki dakikalık maske sürerim.
Evet. Hazır. Elime de bazen şunları süreyim. Tamam. Evet. O zamana kadar gidelim arkadaşlar. Sağlıklı şeyler yemeye mutfağa gidelim. Sağlıklı şeylerimiz böyle var zaten. Rutinlerimiz var. Ders çalışırken ne içeceğim var. Filan. Sonra sizlere onda şey de söylerim. Evet arkadaşlar, şunları da söyleyeyim. Bir dakika. Sağlıklı rutinimize de başlarız. Şimdi şunu zaten hazır. Şunu şuraya koyayım. Allah, rutinimiz gidiyordu. Şimdi şunu şöyle koyayım. Şunu şöyle. Tatlı kahvaltımıza başlayalım diyeceğim ama Johnny. Johnny'siz olmaz. Ay. Git bakalım. Hop, üstüne düştü. Hadi ya. Hmm, tatları da nefis. Evet, o zamana kadar gidelim. Otururum ve bilgisayarla uğraşırım. Hmm. Evet, köpeğim de buralarda oyun oynar işte. Şöyle. Sonra tableti bırakıp dergiye geçelim. yirmi dakika dergiyle uğraşırım. Sonra yirmi dakika sonra dergiyi bırakıp yüz maskemi temizlemeye başlarım. Evet, tamam, sildim. Şimdi yüz maskemi sildiğime göre saçımı tararım. Hı hı. Saçımı düzleştiririm. Parfümümü sıkarım. Ve parfümü sıkmadan önce bir tane düzleştirici atayım. <sighs> Evet şöyle. Tamam o zaman. Bir tane de düzleştirici. Şuraları düzleştiririm. Ay, dişimi fırçalamayı unutmuşum. Her günkü gibi aynı. Şöyle. Evet. Dişimi fırçaladığıma göre elimi, elimi, yüzümü yıkayayım arkadaşlar. Ne yapayım? Tamam. Çöp yokken bazen de şuraya atarım ve güzel.
Ve arkadaşlar bir elbise seçerim. Arkadaşlar benim aralarından favorim bu elbise ama bugün size giyeceğim. Ee, düşünüyorum ben şunu da şöyle şuraya koyayım. Evet. Ve ders çalışacağım arkadaşlar. Ders çalışırken bunu giymeye bayılırım. Bazen öyle spor yaparım. Onu, onda da bayılırım. Şöyle kitap okuyayım bir iki dakikalık derim. Kitap okumak bu kadar yeter dediğimde oyun oynarım mesela kendi kendime. Yani küçüklüğümden beri bu ağaca bayılırım. Yani mesela ikide bir oynarım. Şöyle. Ay çok tatlı ya, yiyeceğim ya bu ağacı. Çok tatlı arkadaşlar. He, Popit. Popitimiz de buradaymış. Birazcık Popit'le de oynayıp spora başlayalım diye düşünüyorum. Popit'i bu kadar oynamamız yeter. Şimdi arkadaşlar biz spor yapacağımız için bir tane su içeyim. Benim özel suyumdur. Aha bunları kaldırmayı unuttuk. Rutinimiz çamaşır yıkama arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir dakika, şunu şöyle bir tutayım. Şöyle şuraya koyayım. Tamam. Şimdi şuraya. Ha. Evet hazır arkadaşlar. Ee, sonra böyle arkadaşlar spor yapacağım falan dedim ya arkadaşlar, doğru demişim. Spor yere gideceğiz şimdi. Size spor yerine bulursak artık bir spor yeri varsa ya da koşmak için bir yer arayacağız. Evet geldiğime göre arkadaşlar yani yani koşu yerine gideceğim ben. Yani biliyorsunuz doğa çevresinin yanına gitmek isteyen ben. Çöplerin yanında koşacağız arkadaşlar. Yani spor yapacağız biraz dışarıda. Acın hadi gidelim dışarıya. Allah Allah uyudum. Şöyle çıkayım dışarıya. Evet arkadaşlar burada üç metre koşacağız, sonra gidip gidip geleceğiz arkadaşlar. Bakın burası zaten herkes biliyordur inşallah. Öyle düşünüyorum. Toca Boca'yı oynayın, çok güzel bir oyun bence. Ben ilk gördüğüm güne hemen yükledim zaten, merak ettiğim için arkadaşlar her şeyi meraklıyım. Evet yükledim, sonra baktım muhteşem bir oyun çıktı. Ben de bu oyunu YouTube'a çekeyim dedim. Herkes YouTube'a çekiyordu, ben de çekeyim dedim. Şöyle. Çok eğlenceli şeyler vardı diye şöyle koşalım. Hmm. Aa, merhaba merhaba. Şey, şunu şuraya koysam. Hmm. Allah ben bunun içine girmedim. Tamam. Tamam görüşürüz.
İkinci tur. İkinci tur. Şöyle. Spor yapalım. Tamam. Spor yeter. Bunları da kaldıralım diye düşünüyorum. İşte içine çok ağır şeyler koymayacağım için. <sighs> Tamam. Şöyle şunları da koyalım. Evet, şunları da taşıyayım. Oh man. Çok tatlı bu. Yiyeceğim. Rutin var dışarıda falan, koşarım ben üç, üç kere zaten. O bir rutin de bugün yapalım dedim.
Can hala buradasın.
Anladınız. Arkadaşlar şey Yasin'di de Yasin'di kanalı. Kanalını da inşallah takip etmişsinizdir. O da yapacak rutin, haberiniz olsun. Onun, onunkini de izleyin lütfen.
Arkadaşlar ben bugün bugün yapamayacağım. Çünkü e, yarın iftar, e, ben de oruçlu olacağım. E, ondan bugün yayın çekemeyeceğim. Tamam mı arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, onun için o kadar o kadar şey geliyor bize arkadaşlar. O kadar yani şey tatil yapalım dedim, oruç falan gelecek ya arkadaşlar. Onun için video çekmedik. Arkadaşlar hemen gidelim buradan. Ve videonun sonuna gelelim yemek yedikten sonra. Geldim. Aa, mesaj gelmiş. Bakayım. Aa, kankamdan gelmiş. Diyor ki müsait misin, ben geleceğim. Müsaitim, gel kanka. Video çekiyordum zaten. Tamam gel. İki dakikaya oradayım dedi. Evet kanka ben geldim. Hoş geldin kanka. Zaten evlerimiz yakın olduğu için çabuk geliyorsun değil mi? Aynen çabuk geliyorum kanka. Rutinini mi çekiyorsun? Evet kanka. Akşama da az kalmıştı zaten. Aynen kanka. Şöyle akşam yemeğini senle yiyelim diye düşündüm. İyi olur bence kanka da. Benim evde hiçbir şey kalmadı. Aha biliyordum. Yemediğim şeyler getirmiştim kapının önüne. Gideyim alayım. Ama sağlıklı şeyler. Evet kanka, sağlıklı şeyler getirdim. Yay. O zaman hadi başlayalım. Hadi kanka şuraya geçelim. Bu içecek benim olsun. Bu içecek senin olsun. Tamam o zaman kanka. Ben beş dakikaya hazırlayayım şunu. Şu tabak, şu tabak, şu tabak. Evet hadi yemeğe başlayalım. Hadi Merkür sen de yemeğini.
Allah her şeyi döktüm. Kanka ne kadar beceriksizsin. Aynen ya. Doğru söylüyorsun. Gel sen de yana çekil. Beceriksizliğim yüzünden şimdi sana zarar vereceğim. Allah'ım ya Resul. Evet. Şunları şuraya koyalım kanka. Tabii koştuğum için terlediğim için ben banyoya gireyim kanka. Sen gir, ben buradayım. Kanka sen dergi oku. Bir iki dakikalık ama çok soğuk. Hava zaten akşamları soğuk oluyor. Onun için hemen banyomu yapmam gerekiyor. beş dakikalık. beş dakikalık banyo zaten. Yani bir sürü şey. Donmaya başladım. Donmaya başladım. Uhuhu. Ay, hala donuyorum, hala donuyorum. Kanka ben donuyorum. Kanka sen donuyor musun? Kanka ne oldu? Ben de donuyorum. Koş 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 kanka. Kanka sen bugün bizde uyusana kanka. Aynen. Çok soğuk ya. Battaniyenin içine hemen giresim geliyor. Ben de. Kanka ben gidiyorum valla. Ben de gidiyorum. Kanka. Aa, alsana hareketini. Tuttum. Hadi kanka gel. Geleceğim de her şeyin dökülüyor senin. Hmm. Hmm.
Hmm. Günaydın kanka. Günaydın. Oh. Teşekkürler bize bu uğraştığın için kanka. Bir şey değil kanka. Oh, şimdi gidiyor. Yok kanka, bunu giyme en iyisi. Ben sana şimdi hazırlarım beş dakikaya. Şimdi böyle bu iyi gider mi? Aynen böyle bu gider. Aynen. Gittim. Hı. Roketini de bırak. Hazırsın. Her şeyin hazır. Evet.
Anne
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi rutinimiz bu kadardı ve kankam da geldi gördüğünüz gibi. Videonun sonuna geldik. Arkadaşlar donduk. Dün gece nasıl olduğunu bile hatırlamıyorum. Zaten donduk donduk arkadaşlar, donduk. Yani böyle giderse çok donacaktık ama Allah'tan uf, ben hala donuyorum. Çünkü dün gece petekler de kapalı arkadaşlar. Çünkü petekleri bazenleri kapatıyorlar yani ondan. Evet, donuyoruz biz bazenleri de sıcak, burası banyo soğuk olduğu için olmadı. Anladığınız gibi. Zaten Merkür de yemeğini yemiş. Aferin Merkür'e. Ve bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok seviyoruz. Eski günlerimize geri döndük. Şu an arkadaşlar. Eski günlerimize geri döndük. Sizi çok seviyoruz. Çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Bye bye. Bye bye.